Sevdim biliyorsunuz değil mi? Çocukla Geziyorum Behiye Işın. Şimdi eşiyle ve iki çocuğuyla birlikte Amsterdam'a gitmiş, Budapeşte'ye, İsviçre'ye, Strasbourg'a gitmiş. Ve oradaki gördüklerini yazarken iki çocuğu ve eşiyle birlikte yaptığı o gezilerden anekdotlar anlatırken hem bizlere o farklı kültürleri, coğrafyaları, tarihi eserleri anlatıyor hem de yaşam felsefesi sunuyor. Çok etkilendiğim bir kitap oldu. Behiye Işın'a da çok teşekkür ediyorum. Yani onun yaşam felsefesini de öğrenmiş oluyorsunuz. Gerçekten incelikli bir çalışma yapmış. Mesela yorgunluk yolun sonuna kurulu bir saat gibidir. Gezerken kendini belli etmez. Dayanma gücü onu azimle kontrol eder. Saniyeleri sabırla göğüslerken yolun sonunu bekler ve zamanı gelince zembereği boşalıverir. Yani bütün o seyahat notlarının arasına yaşam felsefesini, hayat nedir, sevgi nedir, zaman nedir, iyi yaşanmış bir tecrübe nedir gibi sorulara yanıt arıyor Behiye Işın. Ona da teşekkür ediyoruz.